Evet Kaan, değerli arkadaşlar bakın bu ünitenin başında da söylemiştim. Şimdi tekrar ediyorum. Arkadaşlar bugünlerin, bu dakikaların, bu anlatım dersleri
Hocam bende 125'te 5. konu var.
arkadaşlar efendim
Bende 125'te kesirlerle işlemler var.
biz cebirsel ifadelere başladık değil mi?
Hı hı, 125'teyiz.
Yok hocam.
Hocam biliyorum.
Tamam. Tuna.
124'ü ödev verdiniz ama birlikte yapmadık.
Tamam.
Birkaçını yaptık.
Tuna. Aa Musa diye biri gelmiş. Aa Musa Selim mi o? Evet. Gelmiş, hoş gelmiş. Zorla adama ders çalıştırıyoruz. Arkadaşlar bakın bugünlerin, bu dakikaların, şu anlatacaklarımın telafisi yok. Bir daha dönüp buraya anlatmayacağım. Ve sen LGS'de bunlardan sorumlusun. Eğer seneye buraya dönüp çalışma gibi bir lüksün olacağını zannediyorsan zannetme. Bütün hatta bundan sonraki matematiğin bu konular üzerine. O yüzden artık bu işin şakası yok. Ve bunu okulda öğrenemezsin. Okulda böyle detaylı anlatmaz kimse. İyi öğren, okulda da rahat et. Bundan sonraki eğitim hayatında da matematik olarak rahat et. Eğer bu konuda yamulursak sonrasında fena yamuluruz. Merve, Yavuz, dikkat. Evet arkadaşlar. Geçen
Hocam bende o sayfa yok.
Tuna bilmiyorum ileride veya geridedir. Yanlış.
Ben de 115'te, istersen bir 115'e bakabilirsin.
Hocam bende 200'de cebirsel 220 gibi bir şeyde cebirsel ifade başlıyor. Ama o sayfa yok.
Tuna sen herhalde 6. sınıf kitabına bakıyorsun şu an.
Hocam evet.
7. He?
Hocam yanıma 6'yı almış. 7'yi değil.
Evet, çünkü 6. sınıfta o var. Ben anladım ne demek istediğini. Görüyor musun? Bak ekranı kapalı. Elindeki kitabı biliyorum Zehra, görüyor musun? Daha ne yapmam bak. Dikkat et. Evet, daha neler yapmam.
Hocam
Evet.
ders
Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi biz buna ne diyoruz? Denklem kurma diyoruz Ebrar. Arkadaşlar bir şeyin fazlası deyince ne anlıyoruz? Artı.
Artı.
Eksi deyince eksi, katı deyince çarpı anlıyoruz değerli arkadaşlar.
Çarpı.
Buraya dikkat. Mesela bir sayının yarısı deyince 1 bölü 2'si, 4'te 3'ü deyince 3 ile çarp 4'e böl.
Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanın.
Şimdi
İnşallah memnun Çok memnun kalacak.
Doruk sesi kapat.
Bana da teşekkür ederim.
Doruk Alp'ciğim. Arkadaşlar şimdi bakın burası bizim için önemli. Şimdi biz bir sayı dediğimizde bu sayının kaç olduğunu biliyor muyuz?
Hayır.
Hayır, X.
X değil mi? Bilmediğimiz şeye biz ne diyorduk?
X.
X dedik. X'in 5 eksiğini nasıl yazarsın?
X eksi 5.
Eksi 5.
Güzel. 9 fazlasını nasıl yazarsın?
X, 9x.
9.
X artı 9.
X artı 9.
9x.
9x değil bak.
O zaman çarpı
Çarpı diye gördüm hocam, pardon.
Bir sayı x. 9 fazlası x artı 9. Bir sayının 4 katı
Hocam ben orayı çarpı diye gördüm.
4x.
4x. Bir sayının dikkat.
3x eksi 2.
Evet.
3 katının 2 eksiği. Sayı bu. Önce katını aldım. 3x sonra 2 eksiğini aldım. Şimdi geldik Enes Eymen. Bir sayının 2 eksiğinin 3 katı.
Hocam 3 yazıp parantez açıp x eksi 2 mi yazıyorduk?
Hocam X yazıyoruz hocam.
Evet, aferin.
Parantez içinde eksi 2 yazıp 3 ile çarpıyoruz.
Sen önce eksiği diyorsa o zaman x eksi 2 dedim ama Merve, Arda 3 katını alırken Tuna, Tuana bunu kaçla çarpacağım? 3'le.
3 ile.
Paranteze alarak yapacağım. Önce katını alıyorsam paranteze almıyorum. Ama önce fazlası eksiği bunun 3 katı 5 katı o zaman neye alıyorum? Paranteze ki işlemim yanlış olmasın. Bir sayının 5'te 2'si sayı
X bölü 2 bölü 5.
X 2 bölü 5.
5 ile çarpıyorum.
Ben hatırladım ama.
X bölü 5.
Ha?
Doruk Alp,
Televizyon stoğuma girmiş. Ha. Ne zaman yollayayım?
Doruk Alp giremiyorsan videodan izle. Çünkü sürekli seni derse alamam. Evet. Arkadaşlar 2 bölü 5'in değil mi? X'in 2 bölü 5 katı oldu.
Hocam bir sayının 2 eksiğinin 3 katı.
Devam. Efendim Merve.
Hocam bir sayının 2 eksiğinin 3 katı x eksi 2 parantez içinde mi oluyor sadece?
Evet. Önce çıkarıp veya toplayıp sonra katını alıyorsan parantez var. Tamam. Bir sayının iki katının sayı x, iki katı Kaan, 2x Mert, Alperen 5 eksiği 2x eksi 5 ile burada durdum.
2x.
4 katını neyin? Bir sayının. Bir sayı x, 4 katı 4x.
4x.
3 fazlası artı 3.
Artı 3.
Bunların toplamını bulun demiş. Toplam
6x eksi 2.
Eksi.
benzer ifadeleri topladım. 6x. Bunları topladım. Eksi 2. Ne oldu? 6x eksi 2. Var mı burada sıkıntı?
Yok.
Yok.
Peki.
Hocam bir şey soracağım.
Buyur.
Hocam burada da mesela böyle çıkartılırken hani negatif sayılar birleşiyordu ya. Öyle bir kural var mı burada da çıkarırken?
Gelecek, gelecek, gelecek. Şimdi İsmail Erdem. Bir sayının 3 katından 4 katının bir fazlası çıkarıldığında bir sayının 3 katı 3x.
3x.
Bundan neyi çıkartacağım? Dikkat.
12x.
Artı 1'i. Şimdi arkadaşlar eğer cebirsel ifadelerde çıkartma yaparken toplamalı çıkartmalı bir cebirsel ifade varsa, çünkü birinci ifade bu, ikinci ifade bu. Karışıklık olmaması için birinci ifade, lütfen arkadaşlar ben konuşurken bölmeyin.
Hocam eksi x mi yazıyoruz?
Arkadaşlar ikinci ifade tek bir ifade olduğu için çıkarırken bunu işte Mert parantez alacağız. Bu birinci ifade, bu ikinci ifade. Ne yapacağım Zeynep Serra? 3x eksi çıkaracağım ya. 4x artı 1 yapacağım Zehra. Öbür türlü bakın çok yanlış bir şey bulurum. Şimdi yapalım işlemimizi Adam Minel. Dağıtıyorum eksiği. Eksi 4x. Hatırlarsanız konunun başında eksiği dağıtmayı öğrenmiştik. Sonra eksi 1. 3x'ten çıkaracağım. 3x'ten 4x çıkarsa ne kalır Duru? Eksi x mi? Ve burada bir de ne kaldı? Eksi 1. Bakın normalde bulmamız gereken sonuç ne? Eksi x Ali, Fatma, Tuna, eksi 1. Peki paranteze almazsan ne bulursun Ebrar Yağmur? Onu yapalım. 3x eksi 4x artı 1. Bak paranteze almadım. Bundan bu çıktı. Eksi x. Bunlar gitti. Artı 1. Bakın bu yanlış cevap. Bu doğru cevap. Tamamen değişti. Şimdi ben bunu anlatıyorum ama yarın bir gün denemelerde Tuana, aa öğretmenim ben onu paranteze almayı unutmuşum ya diyeceksin. Diyeceğim Musa, diyeceğim, ben biliyorum.
Hocam.
Tuna'nın yanındaki kitabı da 6. sınıf kitabı olduğunu bildiğim kadar biliyorum yani. Evet.
Hocam.
O yüzden buna dikkat edelim. Artık öyle bir şey öğreteceğim ki size ilkokul matematiğiniz darma duman olacak. Denklem kurmadan soru çözemeyeceksiniz. Ya biz bunu ilkokulda nasıl yapıyorduk falan diyeceksiniz. Çünkü hep denklem kuracaksınız. Oh, bu da benim.
Hocam yapmayın hocam.
Evet. Niye biliyor musun? Ben böyle Arda, Fatma 3'lere 4'lere ders anlatmaya başladığımda o kadar zorlandım ki.
Demeyin öyle şeyler.
Ya x mix yok. Ben bu çocuğa bunu nasıl anlatacağım? X'siz nasıl anlatabilirim? Evet.
Çok zor oluyor çok.
Hocam
Efendim.
şu parantezli şey anlamadım da bir de anlatırsan sonra olur.
Bir daha anlatayım. Bir daha anlatayım. Şimdi ne dedi? Bir sayının dedi. Bir sayının birinci işlem 3 katı var. İkincisinde ne var? 4x artı 1 var. Doğru mu?
Evet.
Bunları birbirinden çıkart dedi. Çıkartma yapacağız. Şimdi bu cebirsel ifade eğer şöyle olsaydı 3x'ten 4x çıkar deseydi hemen çıkarırdım. Ne derdim? Eksi x. Doğru mu?
Evet.
Paranteze almana gerek yok. Ama bak şu ikinci ifade sadece x'li bir şey değil. Ne geldi? 4x artı 1. Yani toplamalı çıkartmalı bir şey geldi. O zaman bunu neye almak zorundasın? Parantez. Okey? Parantezi alırken eksiği dağıtıyorum.
Anladım.
Parantezden kurtuluyorduk ya. Eksi 4x artı eksiği çarptım eksi 1. Artık parantez yok. Buna dönüştü. Burada da ne var? 3x var. Şimdi yapıyorum. 3x'ten 4x çıkarsa eksi x, yanında da ne var? Eksi 1. Anlaştık mı?
Anladım.
Oldu mu?
Oldu hocam.
Evet. Burası önemli. Ali'nin yaşı Esra'nın yaşının 3 katından 2 eksiktir. Bunu ben çözmeyeceğim. Siz çözeceksiniz. Ali'nin yaşı Esra'nın yaşının 3 katından 2 eksiktir. Buna göre ikisinin yaşları toplamını cebirsel olarak yazın bana. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Ali'nin yaşı kimin yaşına bağlanmış?
Esra.
Esra.
İşte burada önemli olan nokta ne? Kime x diyeceğiz? Kime x diyeceğiz burada?
Esra.
Heh, Esra'nın yaşı.
Esra'ya.
Çünkü ona bağlanmış Ali'nin yaşı. Esra'nın yaşına x de oradan yola çık. Bu tür sorularda önemli olan kime x diyeceğim.
Hocam chat herkes için açık.
Herkes için açıksa sadece bana açayım. Ne öyle herkese açık? Olmaz. Evet, oturum sahibi.
Sınıftayken benim üniversiteye giden bir kuzenim vardı. O bana şey anlatıyordu, konu anlatıyordu. O da böyle sürekli X yazıyordu. Ben anlamıyordum hiçbir şey.
Evet.
Hocam ben ilkokuldayken annem karantina döneminde bana yapamadığım soruları x'li y'li anlatıyordu.
Aynen öyle.
Benim annem de dörtteyken hep böyle cebirsel ifadeleri kullanarak soru çözüyordu.
Maalesef arkadaşlar diyorum ya.
Hocam ben 3. sınıfta sizle birlikteyken hiç böyle yapmadınız.
İşte arkadaşlar ne yapalım? Mecburen. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar Ali var. Bak bunlar da böyle çizmen lazım. Esra var. Esra'nın yaşı x olursa Ali'nin yaşı bunun 3 katı 3x eksi 2. Şimdi bana neyi sordu? İkisinin yaşlarının toplamını sordu. Kaan, Musa, Arda. Toplayalım bunları. Paranteze almama gerek var mı? Merve Yavuz? Yok Fatma. Niye? Çünkü bu x'li burada var. Çıkartma olmadığı için paranteze almıyorum. 3x ile x'i topladım, ne oldu?
4x.
4x. Bunlarla işim bitti. Bir de elimde ne var? Eksi.
Eksi.
Eksi 2.
Niye 3x eksi 2 yazdınız? Merak ettim.
Hocam ben orayı görmedim.
Evet. Evet. Tuana doğru bulmuş. Mert, Enes. Evet. Zehra.
Bir kat sayıyorduk. O yüzden 4x değil mi?
Efendim?
X'in kendisinde biz kat saydığımız için mi 4x oluyordu?
Evet, x'in önünde de gizli bir 1 var ya, 1x, 3x, 1x daha 4x eder. Siz ne yaptınız?
Tamam.
Direkt gittiniz Ali'nin yaşını buldunuz. Ali, sen de niye yanlış buluyorsun? Kendi yaşını mı bilmiyorsun Ali? 3x eksi 2 değil, sen 4x eksi 2 yaşındasın. Evet. Peki. Haydi Merve Demir. Akif'in parası Adile'nin parasının 5 katından 10 TL eksiktir. Buna göre Akif'in parası ile Adile'nin parasının farkını, dikkat Zehra farkını istiyor. Musa, o denemeyi yap, bana cevaplarını gönder. Evet.
Hocam bu öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ben biraz geç
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Şimdi öğretmenler günü kutlu olsun.
Doruk Alp, sesini kapatır mısın lütfen?
Hocam şimdi Adile'nin parasını X olarak mı sayacağız?
Tabii. Akif'in parasını kime göre?
Hocam böyle mi yapıyoruz?
Adile'ye göre. Adile'ye X diyeceksin.
Tamam.
Akif'in parası ne olur o zaman? 5x eksi 10 mu olur?
Evet.
Evet. Evet. Arkadaşlar Akif var. Ak yazalım karışmasın. Bir de Adile var. Akif'in parası Adile'nin parasının. Adile'ye X diyeyim. Akif'inki 5x eksi 10. Farkı dediği için 5x'ten x çıktı 4x eksi 10. Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ben anlamadım diyen var mı?
Ben yanlışlıkla toplam olarak atmışım.
Evet, dikkat. Evet arkadaşlar, burada da hani nasıl ifade edebiliriz ona bakacağız. Kutularla.
Hocam atladınız.
126'yı atladınız hocam.
Bakayım, bazen yapıyor kitap bunları. O bayağı atlamış ama değil mi? Bayağı atlamış. 126'yı görmeden geçmiş. Evet. Şimdi burası ne için var Enes?
Alan hesaplama.
Musa diyecektir ki Musa için burası. Ya öğretmenim bu x, mix ne işimize yarayacak ya falan. Arkadaşlar ben boşa mı dedim Zehra Betül? Alperen bundan sonra her işe burnunu sokacak. Bakın siz de bu yılda seneye de geometri soruları çözeceğiz. Hep işin içinde bu cebirsel ifadeler olacak. İclal. Arkadaşlar çevresini istemiş.
Hocam biz mi yazacağız?
Topluyorum. X, 2x daha kaç x?
3x.
X daha
4x.
4x. Artı 5 ile eksi 2.
3.
3.
Artı 3.
4x artı 4.
4. 4x artı 4. Bunun neyi? Çevresi.
Alan.
Evet, ikincinin çevresini gönderin chatten.
Çevresi.
İkinci ifademizin çevresini alalım. Dikkat. Duru ve Ebrar buldu. Zehra Betül acele ediyorsun.
Hocam bir dakika.
Doruk Alp acele ediyorsun. Erdem acele ediyorsun. İsmail Erdem.
Hocam bir şey soracağım. Burada
Çevresi diyor arkadaşlar, çevre.
artı veya eksi olduğunu nereden bulduk?
Doğru mu benimki?
Eksi nasıl?
Hocam doğru mu?
Eksi veya olduğunu nasıl bulduk?
Mert bir dakika. Mert doğru.
Alperen.
Tuana doğru. Alperen doğru mu acaba Alperen? Bakayım.
Hocam benimki?
Alperen yanlış. Enes'e dikkat et, toplarken yanlış yaptım. Merve neyi artı eksi neyi diyorsun?
Hocam burada dedik ya 4x artı 4 diye.
Evet.
Neden artı oldu?
Aa,
Artı 5 ile eksi 2'yi toplarsan kaç eder?
He.
Üzerine de 1 eklersen
Hocam benimkisi doğru değil mi?
değil. Tuna şimdi düzelttin. Arkadaşlar Zeynep Serra dikkat. 3x, 3x daha 6x Arda, Musa, Adam İnel. 2x burada var. 8x. 2x burada var. 10x.
Hocam ben yine yanlış soruyu göndermişim. Her zaman başıma bir şey geliyor benim ya.
Hocam ben 2 diye yanlışlıkla 3'ü yapmışım.
Hocam ben üçüncü soruyu Ben de 3 yapmışım.
Ben
Ben üçüncü soruyu yollamışım.
Ben size 3'ü göndermişim hocam.
Evet, 2 ile 2'yi topla 4.
Artı 4. Eksi 5 eksi 5 eksi 10. Artı 4 eksi 10 ne oldu? Eksi 6.
Hocam ben üçüncü soruyu yollamışım.
Evet.
Ben de
Hocam yollayalım mı?
Yollayın bir zahmet.
Hocam
Hocam ben de üçüncü soruyu yollamışım.
Bu kadar kolay soruda nasıl hata yapıyorlar?
20.
Hocam attım.
Alakasız bir şey gönderdiniz de. Diyorum ki acaba nasıl bir yanlış anladılar ki öyle onu düşünüyorum deminden beri.
<laughs> Evet hocam üçü yollamışız hepimiz.
4x eksi 1. Dördüncüyü gönderelim efendim.
Şimdi doğru oldu.
Evet, dördüncüyü yollayınız.
Bu sefer doğruyu yollayacağım.
Hocam bende artı yok da eksi yazıyorum. Sonra olur mu artı yerine klavyede?
Olur.
Hocam
Direkt yazıyla artı yaz.
Tamam.
Doğru.
Yazıyla yaz, yazıyla.
Doğru mu hocam? Doğru.
Devam et. Beşinciye.
Hocam benimki doğru mu?
Seninki doğru. Neredesin?
Hocam benimki doğru mu?
Hocam chat'e attım.
Sen neredesin? Hala MediaMarkt'ta mısın?
Hayır hocam arabadayım, eve gidiyorum.
Hı. Hadi.
Hocam benimki doğru mu?
Hocam peki benimki doğru mu son attım?
Hocam attım.
Zaten tek tek sormayın. İlkokul bir çocukları gibi.
Neyse hocam açınca göreceksiniz.
Ya bak,
Göreceğiz zaten. Hocam 6'yı atalım mı?
Üçlerdeki videomu izleyin. Dersin yarısı şununla geçiyor. Evet seninki de doğru, seninki de doğru, seninki de doğru. Ya arkadaşlar yapmışsan doğrudur kardeşim, bu kadar basit.
Hocam 6'yı atalım mı?
Evet.
Hocam benim ilkokulda bir tane öğretmenim vardı hocam.
Yalnız şimdi bunlar kolay ya. Herkesin sesi çıkıyor. Benimki doğru mu? Benim. Birazdan zor bir şey gelince ben göreceğim. Hadi bunu da toplayın. Yani toplama bilen herkes yapar bunu. Hadi arkadaşlar.
Hocam öğretmenim vardı.
Hocam benimki doğru mu?
Öyle şaşırtmacalı sorular sorardı, bilemezdim. Hocam geçen gün yanına gittim. Hocam bir tane daha sordu, yine bilemedim. Dedim hocam bu ilkokul seviyesi mi?
Sen yokken ilkokulda neler oldu sen biliyor musun? Evet.
Ya biz en son harfleri öğreniyorduk. Bu ne ya?
Hocam ben aşağıya
İlkokulda ne olmuş ki?
8x bunlar birbirini götürdü. Artı 9. Evet. Arkadaşlar beyninizi çok zorlamayalım.
Hocam bunlar LGS'de de var değil mi?
Var. Bunlar temelini atıyor şu an. LGS temeli.
Olmaz mı?
Olsun olsun.
Sadece LGS'den sonraki matematik hayatının temelini atıyoruz.
Ne kadar mutlu oldum.
5 dakikalık bir mola veriyoruz. 5 dakika sonra buradayız.
Hocam bir dakika.
Hocam,
5 dakika mola.
hocam ben matematik olimpiyatlarına
Efendim?